Spor yapmak sizi daha zeki yapar mı? Hepimiz bunu merak ediyoruz. Merhaba. Bugün sizlere çoğumuzun sadece sağlıklı olmak için yaptığını düşündüğü bir şeyin aslında sınav notlarımızı ve zekamızı nasıl doğrudan etkilediğini anlatacağım. Konumuz fiziksel aktivite ve akademik başarı. Eminim birçoğunuz hocam spor yaparsam ders çalışmaya vaktim kalmaz diye düşünüyorsunuzdur. Peki ya size tam tersini söylesem? Ya spor, derslerdeki en büyük gizli silahınızsa? Günümüzde maalesef ekran başında o kadar çok vakit geçiriyoruz ki, gitgide daha hareketsiz bir yaşam sürüyoruz. Peki bu durum sadece kilo almamıza mı sebep oluyor? Hayır. Kardelen Günay ve İdris Yılmaz tarafından hazırlanan harika bir çalışma bu konuya bilimsel bir ışık tutuyor. Araştırmacılar kendilerine şu soruyu sormuşlar: Spor yapmak, ders çalışmaya ayrılan değerli vakti çalar mı yoksa beynimizi daha verimli mi kılar? Spoiler vereyim, hareket eden bir beden çok daha keskin bir zihin demek. Bu çalışma aslında bir derleme makalesi. Yani araştırmacılar tek bir deney yapmak yerine tıp, spor bilimleri ve eğitim alanında yapılmış yüzlerce güncel araştırmayı, nörolojik bulguları ve saha çalışmalarını tek tek incelemişler. Sadece fiziksel sağlığa değil, egzersizin beyin yapısı, nörolojik değişimler, psikolojik iyi oluş ve bilişsel süreçler üzerindeki etkilerine odaklanmışlar. Özellikle fiziksel aktivitenin türü, şiddeti ve süresi gibi detayların akademik başarıyla nasıl bir ilişkisi olduğunu mercek altına almışlar. Yani ne kadar spor ne kadar başarı getirir sorusunun cevabını aramışlar. Peki, spor yaptığımızda beynimizde tam olarak neler oluyor? İşte burası gerçekten büyüleyici. Makalede vurgulanan en çarpıcı noktalardan biri, fiziksel aktivitenin beyindeki B D N F denilen bir proteini artırması. Bu protein adeta beynin gübresi gibi. Beyin hücrelerinin büyümesini, güçlenmesini ve aralarında yeni bağlantılar kurmasını sağlıyor. Yani spor yapmak, kelimenin tam anlamıyla beynin öğrenme kapasitesini fiziksel olarak genişletiyor. Beyninizde yeni yollar açıyor, yeni köprüler kuruyor. Araştırmanın ortaya koyduğu temel sorun aslında hepimizin yaşadığı bir şey, hareketsizlik krizi. Modern yaşamın getirdiği bu sedanter, yani hareketsiz yaşam tarzı sadece obeziteye değil, aynı zamanda odaklanma sorunlarına ve öğrenme güçlüklerine de zemin hazırlıyor. Dikkatimiz çok çabuk dağılıyor, okuduğumuzu anlamakta zorlanıyoruz. İşte egzersiz tam bu noktada devreye giriyor. Egzersiz sırasında beyne giden kan akışı ve oksijen miktarı artıyor. Bu da dikkati toplama, bellek performansı ve problem çözme yeteneğini anında yukarı çekiyor. Bir de işin psikolojik boyutu var. Fiziksel aktivite, kaygı ve stresi azaltan endorfin gibi mutluluk hormonlarını salgılıyor. Bu da öğrencinin sınavlara veya derslere karşı daha pozitif, daha rahat bir tutum geliştirmesine yardımcı oluyor.
Sınav kaygısıyla başa çıkmanın en doğal yollarından biri aslında hareket etmek. Gelelim en önemli soruya. Peki tüm bu araştırmaların net sonucu ne? Sıkı durun çünkü sonuç çok net. İncelenen onlarca araştırma sonucunda şu görülmüş: fiziksel aktivitenin akademik başarıyı negatif yönde etkilediğini gösteren hiçbir bilimsel kanıt yok. Yani spora gittim diye derslerim düştü diye bir şey bilimsel olarak mümkün değil. Aksine kanıtlar bunun tam tersini gösteriyor. Birincisi, düzenli egzersiz yapan öğrencilerin matematik ve dil bilimleri gibi temel derslerde daha yüksek performans sergilediği defalarca kanıtlanmış. İkincisi, en iyi sonucu almak için ille de profesyonel sporcu olmanıza gerek yok. Haftada üç ila beş gün yapılan orta şiddetli aktiviteler, mesela hızlı bir yürüyüş, bisiklete binmek veya arkadaşlarınızla tempolu bir oyun oynamak en iyi sonuçları veriyor. Ve belki de en önemlisi, okullardaki beden eğitimi derslerinin akademik derslerden vakit çalmadığı, aksine o derslerdeki verimi artırdığı ispatlanmış. Yani beden eğitimi dersi aslında bir sonraki matematik dersine yapılan en iyi hazırlık olabilir. Özetle, beyninizi daha verimli kullanmak, derslerinize daha iyi odaklanmak ve sınavlarınızda daha başarılı olmak istiyorsanız, hayatınıza mutlaka düzenli hareketi dahil etmelisiniz. Spor, derslerden çalan bir hobi değil, başarınızı artıran bir yatırımdır. Unutmayın, sağlam kafa, sağlam vücutta bulunur sözü hiç bu kadar bilimsel olmamıştı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.